Evet, videoyu izleyen herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte RX 470 8 GB'lık mining, sadece mining için üretilmiş kartları açacağız. Termal macun temizlik yapacağız. Dün bu kartlardan elime 24 tane geldi. Yaklaşık bir 10 tanesini temizledim. Devam ediyorum temizlemeye. Gördüğünüz gibi HDMI display veya DVI herhangi bir çıkış yok. Sadece mining özel kartlar bunlar. Dün sisteme takıldığı zaman bu kartların 80 derece kadar çıktığı görülmüş. Şimdi biz buna bir termal macun temizlik yaparak kartların hem ısısını düşüreceğiz hem de daha sağlıklı şekilde çalışmasını sağlayacağız. Bu videoyu ben ilk defa kart açacaklara özel çekiyorum. Şimdi arkadaşlar diyelim kart önünüze aldınız, baktınız. Direkt öyle kartın vidalarını sökmeyin. Öncelikle kartı açtıktan sonra kapatırken nasıl kapatacağım? Yani gördüğünüz gibi demirler hangi yöne bakıyor? Bunları bir ezberlemeniz lazım. Sonra kartı yanlış kapatıp benim de başıma gelmiş olduğu gibi kartı bozabilirsiniz. Çok ihtimal dahilinde. Kartı çevirdik. Hemen bakıyorum vidalarına. Siyah, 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 siyah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah vidalar. Chipset'in üzerine de beyaz vidalar konumlandırılmış. Öncelikle chipset'in üzerindeki vidaları gördüğünüz gibi söküyorum. Şimdi yanıma iki tane kap aldım. Buraya beyazları atacağım. Oraya siyahları atacağım. Bu şekilde kapatırken daha hızlı kapatmış olacağım. Hem de kaybolursa neyin kaybolduğunu anlamış olacağım. Dediğim gibi kartlar daha önce hiç açılmamış. İlk ben açıyorum. Hemen bir kartları sökelim. Vidaları sökelim. Hızlı hızlı vidalarını söküyorum. Bazı kartlarda arkadaşlar sadece 4 tane vida olur. Bazılarında 10 tane vida olur. 15 tane olur. Bu yine fazla vida olan kartlardan biri. Hiç sevmem. Gördüğünüz gibi kartı açıyorum. Kartlar en az 3-4 senedir hiç temizlenmediği için arkadaşlar muhtemelen açarken o termal pedlerin bu kartı, yani ekran kartını sıkıca tuttuğunu göreceğiz ve zor açacağız. Ama onu da çözeriz, problem yok. Altta son bir vidam kaldı. Onu da çıkarttığım zaman kartı açmış oldum. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar kartı ayırdım. Öncelikle ilk yaptığım şey kartın fanının şurada bir tane soketi var. Bu soketi çıkartıyorum. Ondan sonra arkadaşlar sakin bir şekilde tekrardan gördüğünüz gibi fandan söktüm. Hem soğutucu bloğu hem de kartı söktüm. Önüme aldım. Şimdi arkadaşlar soğutucu bloktan kartı sökeceğim. Yine hafif şekilde her taraftan böyle hafif zorlayarak. Çünkü dediğim gibi bunun içinde termal pedler var. Onlar da bu kartı bayağı sağlam tutuyor. Gördüğünüz gibi açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi bir sürü termal ped koymuşlar. Bunlar kartın açılmasını zorlaştırıyor ama kartın daha iyi soğumasını sağlıyor bu pedler.
Şimdi öncelikle arkadaşlar önüme ekran kartını aldım. Şimdi ekran kartını arkadaşlar temizlerken dikkat etmemiz gereken bir iki bir şey var. Öncelikle ilk olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen kurumuş bir termal macun var burada. Bunu temizleyeceğiz. Buradaki tozları alacağız. Şuradaki gördüğünüz gibi tozları alacağız. Bu şekilde ekran kartının temizliğini bitirmiş olacağız. Şimdi öncelikle elime bir tane diş fırçası alıyorum. Bu fırça biraz yumuşak bir fırça, sert değil. Üzerindeki hiçbir bileşene zarar vermeden dikkatli bir şekilde arkadaşlar bu üzerindeki tozları gördüğünüz gibi karttan temizliyorum. Yani o kadar zor bir işlem değil ama dikkatli yapmanız gerekiyor. Sonuçta her gün ekran kartı almıyoruz. Bir kere alıp yıllarca kullanıyoruz. Eski bir kartsa o zaman biraz daha hor kullanılabilir. Çünkü gitse bile çok bir şey kaybetmiyorsunuz. Ama arkadaşlar bu tarz en azından bu piyasanın uçtuğu dönemlerde dikkat etmeniz gerekiyor. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi tozlarını temizledim. Şunları bir temizleyeyim. Kartımı tekrar koydum. Şimdi arkadaşlar kartın üzerindeki bu kuruyan termal macunu temizleyeceğim. Hafif hafif. Yani bu aşırı derecede kuruduğu için öncelikle arkadaşlar diş fırçasıyla bunu yumuşatıyorum. Ardından ıslak mendille kullanabilirsiniz ama her zaman peçete daha sağlıklı. Çünkü ıslak mendil buradaki her şeye takılabiliyor. Ama peçetede öyle bir durum yok. Gördüğünüz gibi hafif hafif buradan termal macunu temizliyorum. Zaten gördüğünüz gibi direkt kırılıyor. Normalde bu termal macunun sıvı olması lazım biraz. Bu kadar katı olmaması lazım. Yani bu termal macun tamamen işlevini getirmiş açıkçası size öyle söyleyeyim. Hemen kartımı bir kere yere vurdum. Gördüğünüz gibi çoğunu temizledim. Dikkatli bir şekilde devam ediyorum. Zarar vermemeye dikkat edin. Olabildiğince narin bir şekilde. Hızlı hızlı yapmaya çalışmayın. Kesinlikle böyle bir şey çalışmayın. Sonuçta kimse 40 yıldır kart açmıyor. Tek işimiz de bu değil. Yani bu işte profesyonel değiliz. Ondan dolayı yavaş yavaş. Biraz daha kartı şöyle alayım, net görün. Evet. Şimdi arkadaşlar karta gördüğünüz gibi termal macun yapacağım. Şimdi bu termal macuna gelecek olursak arkadaşlar macunlarda kesinlikle gri macun tercih edin. Tabi hepsinin kendi arasında derecesi var ama o sakın o sarı renkteki termal macunu cihazınıza sürmeyin. Hiçbir şey yaramıyor, öyle söyleyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi bu termal macunu Dikkatli bir şekilde cihazımın üzerine, ya sadece şu gördüğünüz dikdörtgen kısmı üzerine sürdüm. Çok da sürmedim. Yeterince sürdüm. Ondan sonra benim bir tane yaydırma fırçam olacak gördüğünüz gibi. Çok yaydırmıyorum. İşlemci kadar yaydırmama gerek yok. Zaten blok buna çok sıkı temas ettiği için bu tamamen yayılıyor. Problem olmuyor. Ben sadece şöyle en azından biraz yardımcı oluyorum. Abart sürmedim gördüğünüz gibi. Gayet yeterli sürdüm. Ondan sonra bu kartı arkadaşlar bir yere alıyorum. Dikkatli bir yere. Şimdi sıra geldi soğutucu bloğa. Soğutucu blokta o kadar narin olmanıza gerek yok. Çünkü burada bozulacak bir bileşen yok. Sadece gördüğünüz gibi şu görmediğiniz gibi elimde tuttuğum termal pedler düşebilir. Onları zaten ilk başta almamız gerekiyor. Aldım. Tozumdan arındırdım. Şunu da aldım. Tekrar onları üstüne yapıştıracağız. O problem değil zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşırı derecede toz olmuş. Ama problem değil. Yani hallolabilir şeyler bunlar. Hemen böyle ışığa tutuyorum. İçinde toz kalmış mı diye. Kalmamış. Sonrasında elime cımbızımı aldım. Termal pedimi aldım. Yerine yerleştirdim. Biraz bunlar hassas şeyler. Yavaş yavaş yapıyorum. Aldım termal pedimi, yerine yerleştirdim. Yani tam yerinde durmasına gerek yok. Öyle bir zorunluluğunuz yok. Sadece hafif tutsa yeterli. Zaten kart takıldıktan sonra üstüne vidadan sonra böyle bir problem olmayacak. Evet. Şimdi arkadaşlar bloğun üzerindeki termal macunu temizlemeye geldi sıra. Dediğim gibi buna çok narin olmanıza gerek yok. Önce şöyle bir yumuşatıyorum bununla. Ben bunu ıslak mendille temizliyorum. Islak mendil çünkü arkadaşlar daha hızlı çözüyor. En azından peçeteye göre. Şuradan az önce <clears throat> çok sertse bunun gibi. Sakın metal bir şeyle değil çizersiniz. Yani çizmeniz bir şey etkilemez ama olsun. İşinizi temiz yapmış olursunuz bu şekilde. Plastik bir kazıma şeyiyle kazıdım bunu. Güzel bir şekilde. Tekrar temizledim. Gördüğünüz gibi blokla da işim bitti. Bloğu da bir kenara aldım. Şimdi son olarak önüme fanları alıyorum. Şimdi buradaki tozlar arkadaşlar çok böyle basit tozlar. Bunlar çok performansı etki etmez ama böyle kalıplaşmış tozlar varsa ki çoğu zaman bu soğutucularda olur, işlemci soğutucularında. Onları temizlemek gerekiyor. Şimdi ben elime <clears throat> yeni bir ıslak mendil alıyorum. Ve gördüğünüz gibi şimdi şu şekilde tuttum bir tane fanı. Temizledim, çevirdim, temizledim, çevirdim, temizledim, çevirdim. Böyle hızlı hızlı arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bu fan tertemiz oldu. Şimdi sıra bu fana geldi. Hemen bu fanı temizliyorum. Gördüğünüz gibi. Yani bunlar çabuk kirlenebilen cihazlar. Çünkü sürekli fanlar dönüyor. Sürekli bir hava akışı var. Sürekli o havadaki tozları üzerine yapıştırıyor. Çok normal. En son çevirip üzerini de şöyle bir temizleyelim. Gördüğünüz gibi fanımı da temizledim. Ufak ufak var ama onlar çok ıslak mendil girmez. Çok ince yerlerde. Çok uzun bir vaktiniz varsa onları da şöyle ince bir tornavida yardımıyla ıslak mendilinizi tutup rahat rahat girebilirsiniz aralara. O tamamen tercih meselesi. Şimdi arkadaşlar geldik bloğumuzu yerleştirmeye. Ben önce bloğu yerleştiriyorum. Şimdi dediğim gibi ilk başta demiştim size nasıl cihazı kapattınız. O çok önemli. Cihazı arkadaşlar şimdi açtığım gibi kapatacağım aynı şekilde. Bloğunu yerine yerleştiriyorum dikkatli bir şekilde. Burada şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Safir yazısı üste gelir montaj yaptığınız zaman. Yani karşıdan size bu yazı görünür. O şekilde takabilirsiniz bunu. Bloğu. Şimdi sıra karta geldi. Kartı takmaya. Kart takarken de şimdi dediğim gibi kaldırdınız. Bu Safir yazısı size doğru bakacağı için arkadaşlar bu taktığınız yerde yine aşağı doğru bakması lazım. Şimdi onu da rahat bir şekilde yapacağım. Bir saniye. Öncelikle bakın buradaki fan yerini unutmuyorum. Geliyorum buradan. Yine dikkatli bir şekilde fanımı takıyorum öncelikle. Ben daha önce çok fan takmadan kart kapattım. Sonrasında tekrar kartı açıyorsunuz. Tamamen eziyet. O yüzden buralarda biraz daha dikkatli olmak lazım. Gördüğünüz gibi kartı yerine taktım fanı. Şimdi tekrar kartı zaten şu şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kartın beslemesinin yuvası burada net bir şekilde belli. Çıkıntı var. Aynı yuva da burada. Hemen dikkatli bir şekilde yuvayı şuraya oturtuyorum. Gördüğünüz gibi kart yerine oturdu. Zaten sesten de anladık. Vidaları yuvalarını alttan gördüm. Sarı sarı hepsini. Rahat bir şekilde gördüm. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar kartı kapattık. Şimdi kart sadece vidaları kaldı. Öncelikle Şu beyaz vidaları, yani ortadan çıkarttığımız 4 vidayı hemen <clears throat> mıknatısıma yapıştırıyorum. Dikkatli bir şekilde yine hızlı hareket etmiyoruz. Çünkü tornavidayı bir kaçırırsak karta çok büyük zarar verebiliriz. Yani kart bir daha görüntü vermemeye kadar ilerler bu sorunlar. Yine başıma geldiği için söylüyorum. Hızlı hızlı yapmaya çalışırken kartın üzerindeki RAM'lere zarar verip görüntü alamadığımı da biliyorum. 700-800 liralık kartlarım çöpe gitmişti. Onların tamirine gönderiyoruz. Ben tamirini yapamıyorum ama tamire gönderiyoruz. Tamirden de minimum bir 300-400 lira masraf çıkıyor. 4 vidayı taktım. Şimdi siyah vidaları takıyorum. Gördüğünüz üzere. Hızlı hızlı kartın vidalarını taktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Son 3-4 vidam kaldı. Onları takacağım. Aldım bunu. Bu RX 470 8 GB'lık mining kart. Bu kartlarla <clears throat> oyun oynamıyor insanlar. Sadece kazıma yapıyor. Adam 24 tane kart almış. Bize gönderdi hepsini. Abi bunları termal macun temizlik yapar mısınız diye. Biz de tabii dedik. Neden yapmayalım? Şu vidayı yanlış yapmışım. <clears throat> Bu vida arkadaşlar şuranın olması lazım. Neden hemen göstereceğim size şimdi. Bu vida arkadaşlar gördüğünüz gibi diğerleri gibi şeyli değil, raylı değil. Raylı olmayan vidayı buradan çıkartmıştım. O yüzden tekrar aynı yerine atmam lazım. Yuvaya oturdu ve attım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kartın termal macun temizliğini yaptık. Kartı koyayım. Şu an %100 ihtimalle, 90 bile değil, kart en az bir 10-20 derece daha soğuk çalışacak. Çünkü üzerindeki termal macun dediğim gibi kurumuştu. Biz buna kaliteli bir termal macun sürdük. Kartı kapattık. Çok uzun bir işlem değil. Gördüğüm tekrar göstereyim. Hiçbir çıkış yok kartta. Çok uzun bir işlem değil dediğim gibi. 10 dakikalık bir işlem maksimum. Hızlı hızlı yaparsanız 5 dakikada da bitirirsiniz. Ama her zaman dikkatli yapmak daha doğru. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Zaten <laughs> ilk ve son videom. Sırf öyle eğlencesine çektiğim bir video. Kendinize çok iyi bakın.